on beş Temmuz milletin demokrasisine ve bağımsızlığına sahip çıktığı, canı pahasına vatanını savunduğu zafer gecesidir. Bu videomuzda sizlere her gün duyduğumuz metrobüs seferlerinde adına Topkapı Şehit Mustafa Cambaz istasyonunda aşina olduğumuz on beş Temmuz iki bin on altı gecesi şehit olan Mustafa Cambaz'ın kim olduğunu paylaşmak istiyorum. Mustafa Cambaz kayıt fotoğrafçısıydı. Kendi internet sitesinde fotoğraf ve bilgilerden oluşan arşivi bulunmakta ve bu arşiv herkesin hizmetine ücretsiz sunulmaktadır. Darbeciler Çengelköy Polis Karakolu'nu ele geçirmeye çalıştığı anlarda karakolu savunmaya gelen vatandaşların üzerine ateş açmaya başladı. Mustafa Cambaz en ön saflardaydı. Atılan mermiler sonucunda iki tanesi Cambaz'ı isabet aldı ve Mustafa Cambaz yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Ancak şehit düştü. Mustafa Cambaz şehit düştükten sonra yirmi üç Temmuz iki bin on altı tarihinde de İ E T T Cambaz'ın hatırasını yaşatmak için Topkapı Metrobüs İstasyonu'nun adını Topkapı Şehit Mustafa Cambaz olarak değiştirmiştir. Tüm şehitlerimize Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun.
Bu videomuzda sizlere on beş Temmuz iki bin on altı gecesi şehit olan Mustafa Cambaz hakkında bilgiler vermek istedim. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.